Evet arkadaşlar. Hızımız vektöreldir arkadaşlar. Vektörel bir niceliktir. Şimdi bakalım ortalama sürata. Şimdi ortalama sürati biz neyle göstereceğiz? S. S ile göstereceğiz. Sürat speed demiştik arkadaşlar. Ee, neydi o? Onu da alınan toplam yol bölü geçen süre. T F eksi T I. O da nedir? Toplam yol. Bunu X T diye de X toplam diyelim. Bölü delta T. Şimdi bu ise skalerdir arkadaşlar. Zaten e, ortalama süratle ortalama hızı birbirinden ayırt etmenin yolu biri skaler. Skaler bir niceliktir. Bu arabalarda hep hızını falan okuyoruz arkadaşlar. Aslında hız diyoruz, onu yanlış kullanıyoruz ama o sürattır. Mesela işte saatte yüz kilometreyle gidiyor veya işte saatte elli kilometre gidiyor. Bunlar hep nedir arkadaşlar? Sürattır. Çünkü biz orada sürate bakıyoruz. Örnek üzerinde bence daha iyi anlayabiliriz. Şimdi bir arabamız olsun. A, A konumundan B konumuna olsun. Şimdi sıfır diyelim. bir, iki, üç, dört diyelim. Şimdi şöyle iki diyelim ki iki konumundan eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört gitsin arkadaşlar. Şimdi arabamız ne yapıyor? Şuradan şöyle bir araba çizelim. Güzel bir araba. Şöyle. Şimdi T I eşittir sıfır. Burası sıfırıncı konumuz nedir? X i'miz nedir? ikidir arkadaşlar. Arabamız ne olsun? Burası A noktası olsun. Bir B noktasına gitsin. Eksi üçe gitsin. Şimdi burası nedir? T F'miz kaç saniyede varsın orada? iki saniyede varsın. Sonra X F'miz ne olacak? Eksi üç. Tabi bu metre. Şimdi bu da metre. Önce bir ortalama hızı bulalım. Şimdi ortalama hızı bulabilmemiz için ne yapacağız? Önce yer değiştirmeyi bulmamız lazım. Delta X. Delta X neydi arkadaşlar? Vektörel dedik. X F eksi X I. X F'miz kaç? Eksi üç. Eksi yazıyoruz. Eksi X'imiz kaç? iki. O da nedir? Eksi beş metre şey metredir. Şimdi mantık olarak biz e, az önce ne dedik? Bu taraf eksidir dedik. Eksi yönde gittiği için yer değiştirmesiyle haliyle eksi olacak. E şimdi biz e, ortalama hızı nasıl bulacağız?
V eşittir ne dedik? Delta X bölü delta T. O da nedir? Eksi beş. Şimdi delta T dediğimiz nedir? Son eksi ilk. Sonumuz nedir? iki saniye. Eksi ilk sıfır. O da nedir? Eksi beş bölü ikiden eksi iki virgül beş metre bölü saniye bulduk. Şimdi ortalama sürati nasıl buluruz? Şimdi ortalama sürat ne dedik? S ile gösteriyor. S o da nedir? Ee, toplam yol bölü delta T. Şimdi toplam yolu nasıl hesaplayacağız? Bu da skaler dediğimiz için direkt iki metre burada tam eksi yöne geçmiyor ama burada vektörel nicelik gibi düşünmüyoruz. Skaler. ikiden üçe nedir? beş. beş metre gitmiş. O zaman beş metre yazacağız bölü iki. T son eksi T ilk. O da nedir? iki virgül beş metre bölü saniye. Şimdi bazı durumlarda ortalama, şimdi burada vektör olduğu için eksi, bu da e, süratimiz iki buçuk çıktı. Hızımız eksi iki buçuk çıktı. Şimdi bu e, denk gelebilir. Ama farklı bir e, şimdi bir şey yapalım. Şimdi diyelim ki ikinci durumda bu sefer aracımız e, A'dan B'ye gitsin. Sonra tekrar A'ya dönsün. A'ya dönerse ve e, üç saniye sonra diyelim ki A'ya döndü arkadaşlar. üç saniye sonra, yani B'den A'ya üç saniye sürsün şuradan. Şimdi iki saniye oradan e, T son T F eşittir üç şey pardon beş saniye olacak o zaman. beş saniye. Şimdi o zaman yer değiştirmemiz ne olur? Şimdi A'ya tekrar döneceği için ne olacak? Buradan geldi. Yine aynı konuma geldi. Yani delta x eşittir sıfır olacak. Şimdi delta x sıfır olduğu için ortalama hızımız ne olacak? Delta x bölü delta t'den sıfır bölü beş saniye. O da nedir? Sıfırdır. Şimdi aradaki farkı göreceksiniz. Peki ortalama süratimiz nedir? Şimdi ortalama süratimiz e, toplam yol nedir? beş o taraftan ki beş böyle geldi. beş de dönüş. O zaman ne olacak? beş artı beşten on olacak. Bölü. E, son burada beş saniyede A'dan B'ye gidiyor. Sonra B'den A'ya. O da nedir? beş. O da nedir? on bölü beşten eşittir iki metre bölü saniye. Şimdi süratimiz, e, ortalama süratimiz iki metre bölü saniye iken buradaki hızımız nedir? Ortalama hızımız sıfır. Çünkü yer değiştirmemiz sıfır. Yani diyelim ki biz şöyle dünyanın etrafını bir uçak kalktı. Dünyanın etrafını döndü. Şöyle aynı yere geldi. Burada V ortalama ne olacak? Şöyle dünya diyelim.
Dünyanın etrafında dolansa ne olacak? Sıfır olacak. Ama oradaki süratimiz S'miz belli bir değer olacak. İşte dünyanın çevresini tam ekvatorun çevresinde dönerse kırk iki bin kilometre bölü işte zaman. Artık kaç saniyesi kaç saatse buradan bulabiliriz. Böylelikle arkadaşlar hızla ortalama hızla ortalama sürat arasındaki farkı görmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.